İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Bugün iki Temmuz iki bin yirmi üç Pazar, on dört otuz günlük bütün burç yorumları. Koç, bugünlerde iş ortamınızda iyi niyetinizi kullanmaya çalışan kişiler olabilir. Kurallar bütününe bağlı çalışma ortamı sizler için daha sağlıklı olacaktır. Koç burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Bazı fırsatların tekrarı olur gibi görünse de hiçbiri birbirinize benzemeyecektir. Bugün, bu yanılgıyla geçen zamanınızın ardından kendinize ve çalışmalarınıza çeki düzen verebilirsiniz. Başlamak kadar devam etmek de hayatınızın gidişatında belirleyici olacaktır. Koç günlük burç yorumu. Uzaklardan aldığınız haberler, yurt dışı ve yabancılarla ilgili konular bugünkü gündeminizi şekillendirebilir. Seyahat planlarına hazırsınız. Koç burcu günlük yorumları. Bugün bir gizem çözülebilir veya bir konuşma yapbozun eksik parçasını bulmanızı sağlayabilir. Odak noktası, geride bırakılması, atılması ve düzeltilmesi gereken şeyler üzerinde olmalıdır. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu düşünce kalıplarınızın dışında gelişen konulara karşı gelmemelisiniz. Sizin daha önce karşılaşmamış olmanız bazı gerçekleri değiştirmeyecektir. Bugün yeni gerçeklerle ve nedenlerle yüzleştiğinizde yaşantınıza dahil olabilecek farklı konuların olduğunu da öğrenebilirsiniz. Koç burcu hayat enerjinizi neye harcadığınızı düşünebilirsiniz. Siz bir koyduğunuzda aldığınız eksi oluyorsa burada bir şeylerin değişmesi gerekiyor olabilir. Günü değil, günleri düşündüğünüzde bu değişimin kararını ve yönünü belirlemek daha kolay hale gelecektir. Boğa düşünceleriniz ve duygularınız çelişebilir. İstekleriniz ve yapmanız gerekenler çelişebilir. Olumlu kullanılan sezgiler gibi hislerinizi aktive etmeye ihtiyacınız var. Boğa burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Bir konuda kendinizi yeteri kadar geliştirebildiğinize inanıyorsanız artık buna göre hareket etmeniz gerektiğini de bilmelisiniz. Bilginizin bir yük değil de destek olması için onu hayatınızda somutlaştırmalısınız. Maddi kaygılarınız bazı duygularınızı geri plana atmanız sebep olabilir. Bugün bunun muhakemesini yapmayı deneyin. Boğa günlük burç yorumu. İş ve para konularıyla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir.
Alacak verecek, vergi veya mirasla ilgili işlerle uğraşabilirsiniz. Karşınıza güçlü kişiler çıkabilir. Gerginlikleri doğru iletişimle bertaraf edebilirsiniz. Boğa burcu günlük yorumları. Bugün üzerinizde bazı küçük baskılar olabilir ve eğer başarabilirseniz, sadece kendi düşüncelerinizi duymak için biraz yalnız kalmak iyi olabilir. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu bazen duygularınıza söz geçirmekten kendinizi alıkoymalısınız. Her şeyi her zaman bir ciddiyetle yaşayamazsınız. Kendinize ve karşınızdaki kişiye karşı sevginizi göstermekten çekinmeyin. Sevgi tüm kontrollerin üstündedir. İkizler mantıkçı bir tutum sergilemek sizde dengeyi bulmanızda verimli olacak. İşinizi yaparken daha olumlu davranmalı ama gerekeni yapmaktan da çekinmemelisiniz. İkizler günlük burç yorumu. İkili ilişkiler. Beraberliğiniz ve evliliğiniz daha fazla üzerinde duracağınız konular olabilir. Karşılıklı denge ve uyumu yakalamaya gayret edeceksiniz. İkizler Burcu günlük yorumları. Bugün bazı küçük zorlayıcı sorunlar üzerinizde baskı oluşturabilse de en iyisi işleri aceleye getirmekten kaçınmaktır. İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç takım çalışmalarını yönlendirmek ve motivasyon konuşması yapmak için uygun bir gündesiniz. Etrafınıza enerji verecek ve bilgi alışverişinde bulunacaksınız. Yengeç Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Sevginin sizi yormadığı durumlarda bunu beslemek ve hayatınızda daha çok var etmek için çaba göstermelisiniz. Bazen beklediğiniz ilgiye giden yol sizin ilginizden geçiyor olabilir. Bugün hislerinizi paylaşın ve istediğiniz şeyler için emek verin. Yengeç sezgilerinizin yükselmesi ile beraber söylediklerinizin daha hızlı gerçekleşeceği bir dönemdesiniz. Enerjik hissedeceğiniz bu dönemde isteklerinize gücünüz yetecek. Yengeç Burcu günlük yorumları. Bugün üstesinden gelinmesi gereken bazı anlaşmazlıklar olabilir ancak başarılması ve öğrenilmesi gereken çok şey var. Bir şeyin neredeyse başladığı kadar çabuk bitme eğilimine dikkat edin. Yengeç Burcu'nun günlük Yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç burcu yeni bir uğraş edinmek, farklı alanlarda yer almak sizi güvenliksizlik hissine boğabilir. Güvenliğin göreceli ve değişebilen bir yapı olduğunu fark ettiğinizde bunu sağlamak için sizin de değişmeniz gerektiğini görebilirsiniz. Gösterdiğiniz titizlik size yeni kapılar açabilir. Yengeç günlük burç yorumu günlük yaşamınızda halletmeniz gereken pek çok iş ve uğraş bugün sizi meşgul edebilir. Detaylarla ve hesap işleriyle daha fazla ilgilenmeniz gerekebilir. Ancak iyimser bakış açınızı korumak zorundasınız. Aslan gözlemlemek ve kendinizi, dağarcığınızı geliştirmek için uygun bir gün. Zaman içerisinde daha olgun ve daha birikimli bir mesleki temel elde edebileceksiniz. Aslan Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Yeni bir aya, yeni bir haftaya başlarken hem fiziksel hem de mental ağırlığınızı kontrol altına almalısınız. Bugün çizeceğiniz yeni bir yol haritası ile daha iyi hissedeceğiniz bir düzen hazırlayabilirsiniz. Hayatınızı keyifle ve kalite ile yaşamak istiyorsanız bunu zorlaştıran durumları etkisiz hale getirmelisiniz. Aslan günlük burç yorumu sevdiklerinize, tutkuyla bağlı olduklarınıza daha fazla zaman ayırabilirsiniz. Kalbinizin sesini daha fazla dinleyebileceğiniz bir gün. Yaratıcı çalışmalar yapabilirsiniz. Aslan Burcu günlük yorumları sevgili Aslan. Bugünün küçük gergin yönleri sabırsızlığı veya anlaşmazlıkları körükleyebilir ancak aynı zamanda bir sorunu halletmek için bir itici güç olarak da hizmet edebilir. Aslan Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan Burcu dikkatli oluşunuz pek çok sorunun üstesinden daha kısa sürede gelmenize, pek çok sorunu da önlemenize yardımcı oluyor. Bunu değer kavramınızla birleştirdiğinizde ilişkilerinizin, çevrenizdeki olayların niteliğinin değiştiğini de görebilirsiniz. Başak mesleki konularda etrafınızdaki kişilerle ters düşebileceğiniz bir gündesiniz, bu yüzden aksiyon almak yerine geri çekilip gözlemci olmanız gereken bir gündesiniz. Başak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Sizin için somuta indirgenmemiş her şey anlamsız gelebilir. Çabanın, eylemin önceliğini ve önemini düşündüğünüz bir gündesiniz.
Para kazanmakla ilgili verdiğiniz mücadeleye başka neler dahil edeceğinize odaklanın. Başak Burcu günlük yorumları. Sevgili Başak, bugün idare edilmesi gereken biraz sabırsızlık veya kabalıklar olabilir ancak kendi zihinsel enerjinizi iyi bir şekilde kanalize etme şansınız yüksektir ve bir projede mükemmel ilerleme kaydedebilirsiniz. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu yeni gelişen ve bilmediğiniz konular hakkında önyargılı olmak yerine anlamayı tercih etmelisiniz. Hayatınızda nasıl yer alacağına, sizi nasıl bir noktaya taşıyacağına emin olmadığınız şeyleri öğrenmeye gayret etmek süreci değiştirebilir. Bugün kendi sınırlarınızın dışına kendi isteğinizle çıkıyorsunuz. Başak günlük burç yorumu. Ev ve aileye ilişkin konular sizi daha fazla meşgul edebilir. Ailenizle bir araya gelebilir. Daha sık görüşebilirsiniz. Evde yapmanız gereken işler, ilgilenmeniz gereken konular olabilir. Terazi enerjinizin yükselmesi size iyi gelecek ve yeni projelere cesaret ile adım atabileceksiniz. Maddi konularda temkinli olmak sizi daha başarılı bir hale getirecek. Terazi burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Bireysel bir düzen kurmak istemek son derece doğal ve normal bir durumdur. Gerek tek başınıza gerekse bir aile kurarak bunu sağlamak isteyebilirsiniz. Her iki durumda da fiziksel ve duygusal koşullarınızı mutlu olmak ve bunu sürdürebilmek üzerine belirleyeceksiniz. Terazi günlük burç yorumu. Yakın çevreniz, komşularınız, kardeşlerinizle ilgili konular gündeminizde olabilir. Randevularınız, görüşmelerinizle hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Terazi burcu günlük yorumları. Sevgili Terazi, acil sonuçlara duyulan ihtiyaç bugün sizin lehinize veya aleyhinize çalışabilir. Bugün yaşadığınız küçük zorluklar zihninizi asıl problemden uzaklaştıracaktır. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi burcu bazı haberler almak, bazı bilgiler edinmek size düşüncelerinizi sorgulatabilir. Arka planını göremediğiniz durumların olumsuz etkilerinden kurtulabilirsiniz. Sağlık sorunlarınızı önlemek yeni tedavi yöntemleri araştırabilirsiniz. Akrep merak ettiğiniz herhangi bir konuda gerekli kaynağı sağlayabileceksiniz. Uyumlu olduğunuz sürece herkesle geçinebileceğiniz bir zaman dilimindesiniz.
Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Yakınlarınızla yapacağınız konuşmalar bazı karışıklıklarınızı daha iyi çözmenize yardımcı olabilir. Destek almanın iyi yanlarını görebiliyorsunuz. Kendinizi ve hislerinizi sıkıştırmaktan vazgeçin. Akrep günlük burç yorumu maddi konuların ön planda olduğu bir gün. Kaynaklarınızı ve sahip olduklarınızı değerlendirmek isteyebilirsiniz. Harcamalar gündeme gelebilir. İş konularında kendinize güvenmelisiniz. Akrep Burcu günlük yorumları sevgili Akrep. Sabırsızlık bugün zaman zaman sorun olabilir ve kontrol altında tutulmazsa günün hızı biraz kaotik olabilir. Doğal olarak gelişmesi için daha fazla zamana ihtiyaç duyan bir şeyi ileriye taşımak istiyorsanız. Bu özellikle doğrudur. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep Burcu yeni insanlara güvenmek sizi tedirgin edebilir. Bunu kolay kolay yapamayacağınızı düşünseniz de bir adım atmalısınız. Karşılaşacağınız insanları ilk görüşte değerlendirmek yerine zaman tanımanızda fayda var. Yay kişisel gelişim için uygun bir gündesiniz. Bir eğitime başlamak ya da bir konuda kendinizi geliştirmek için uygun bir gün. Ayrıca yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Kendinize izin verebilir. Sevdiğiniz aktivitelerle gününüzü geçirmek isteyebilirsiniz. Bunu bir süredir yapamadıysanız ihtiyaçlarınızı daha iyi anlamanız kolaylaşacaktır. Bir şeyleri yoluna koymak isterken yolunuzu nasıl çizeceğinizi düşünebilirsiniz. Yay günlük burç yorumu Ay burcunuzda ilerlerken kendinizi daha güçlü ve iyi hissedebilirsiniz. Gözler üzerinizde olabilir. Zira bugün ışığınızla parlayabilirsiniz. Cazibeniz yüksek. Cesur ve kararlı yaklaşımınızla ilişkilerde söz sahibi olabilirsiniz. Yay burcu günlük yorumları bugün çok hızlı eleştiri ve sonuçlara varma ihtimalinize dikkat edin. Daha fazla incelik veya düşünce gerektiren durumlarda aceleci olma eğilimi vardır. Zihniniz yoğun çalışarak tartışmalara girmeyi kolaylaştırır. Yay burcunun günlük yorumunun devamını Ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu bir araya geldiğiniz kişilerle ortak konularınızın olmasına özen gösteriyorsunuz. Bu sizi belli bir kalıbın dahilinde tutuyorsa bazen düşündüğünüz kadar faydasını göremeyebilirsiniz. Kendinizi geliştirmek için yeni araçlar, insanlar ve gündemlere karşı daha sıcak yaklaşmalısınız. Oğlak kendinizi geçtiğimiz günlere oranla daha mutlu hissedeceğiniz bir gündesiniz. Paranızı doğru yere harcamak, daha ihtiyaç odaklı olmanızı sağlayacak. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Hatalarınız size yeni ipuçları getirebilir. Bunlara karşı öfkeli olmak yerine kendinize karşı yapıcı olmalısınız. İşinizi ve hayattaki beklentilerinizi üst sıralara taşımak için tecrübelerinizi kullanacağınız yeni alanlar araştırabilirsiniz. Oğlak günlük burç yorumu bugün yalnızlığa, kendinizle baş başa kalmaya, sessizliğe ihtiyaç duyabilirsiniz. Kendinize ait bu zamanı kendinizi geliştirmek, bilgi ve vizyonunuzu zenginleştirmek için kullanmayı tercih edebilirsiniz. Oğlak Burcu günlük yorumları. Sevgili Oğlak, bugün bazı zorlayıcı iletişimlerle yanlış anlamalar mümkündür. Kendi iyiliğiniz için fazla sabırsız olmamaya dikkat edin. Bugünlerde kapris ve gerçek arzu arasında ayrım yapmak zordur ancak sezgileriniz güçlüdür ve daha iyisi için kullanılabilir. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu gerek iş için gerekse sosyallik için dahil olduğunuz ortamlardan edineceğiniz yeni bilgiler olabilir. Sizin doğrularınızla uyuşmasa da hayatınıza uyarlayabileceğiniz bazı temaslar bulabilirsiniz. Sert tutumunuzu değiştirmeniz önce ve en çok kendi iyiliğiniz için önemli olacaktır. Kova kendinizi bir topluluk içerisinde ayırmak ya da bir topluluğu yönlendirmek odaklı meslek gruplarında çalışan kovalar ekstra başarı elde edebilirler. Kova burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Huzursuz hissettiren durumlar karşısında fazlaca sessiz kalmış olabilirsiniz. Bir sorunla daha uğraşacak gücünüz, zamanınız kaldığını düşünebilirsiniz. Ancak hayatın farklı aşamalarında farklı sorunlarla karşılaşabileceğiniz bugünden bazı şeyler konuşmaya ve çözmeye başlamalısınız. Kova burcu günlük yorumları. Sevgili Kova, hem gergin hem de konsantre hissedebilirsiniz.
Bir şeyleri çözmeye çalışırken birini eleştirmemeye dikkat edin. Sert bir zihin, belirli görevler için kullanışlı olabilir. Birisi sizi yeni fikirlerle harekete geçirebilir ve coşkunuz güçlüdür. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu gelir getirici bir faaliyet bulmakta zorlanabilirsiniz. Bunun için size önerilen ya da sunulan teklifleri değerlendirebilirsiniz. Tarzınızla uyuşmayan ya da yeterli olmadığınızı düşündüğünüz konuları öğrenmeye mesafeli olmamalısınız. Kova günlük burç yorumu sosyal yönden hareketli bir gün sizi bekliyor. Arkadaşlarınızla bir araya gelebilir, görüşmeler yapabilir. Sosyal paylaşımlarınızda teknolojinin imkanlarından sonuna kadar yararlanabilirsiniz. Balık bugünlerde çelişkiler hayatınızda var olabilir. Her konuda çok fazla net ve mantıkçı olmaya çalışmak yerine sezgilerinize de yönelmelisiniz. Balık burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Kendiniz yeni bir güvence edinmek isteyebilirsiniz. Bugünleri inşa ettikçe yarınların da iyileşeceğini düşünmelisiniz. Geleceğe yönelik hedefler koymak, bunları resmi boyuta taşıyacak görüşmeler yapabilirsiniz. Balık burcu günlük yorumları sevgili balıklar. Bugün biraz gerginlik yaratabilir ancak bu, bir şeyi yapmanız için gereken itici gücü vermek için tam da doğru miktar olabilir. Düşünecek o kadar çok şey olabilir ki rahatlayacak kadar uzun süre düşüncelerinizi durdurmakta zorluk çekebilirsiniz. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık burcu ilişkilerdeki olumsuz tecrübeleriniz sizi soğutmuş olabilir. Geçmişte yaşananları orada bırakmak için kendinize izin vermelisiniz. Gelecekteki güzel günlerinize odaklanarak kendinizi yenilemelisiniz. Balık günlük burç yorumu görev ve sorumluluklarınız. İş ve kariyeriniz yönünden hareketli, canlı, aktif bir gün olabilir. İtibarınız, duruşunuz, başkalarının hakkınızda ne düşündüğü sizin için önemli hale gelebilir. Balık burcu ikili ilişkilerde hatanın nerede olduğunu düşünebilirsiniz. Kendinizle ilgili çıkarımlar yapmak da önemli olacaktır. Bugün duygusal konuşmalar yapabilir ve yeni kararlar alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.